Biz halkımızı düşünmek zorundayız. Vatandaşlarımızın dertlerine derman olacağız diye geldik. Olmazsa olmazımızdı halk ekmek. El koyduk ve dedik ki biz kendi fabrikamızı açacağız, kendimiz ekmek üreteceğiz dedik.
Muhittin Başkanımızın talimatıyla başladığımız serüvende altı ay önce ilk ekmeği ürettiğimiz günden bu yana altı milyon ekmek üretmiş bulunmaktayız. Tam buğday, çok tahıllı, çavdarlı, kepekli, köy ekmeği, normal ekmek şeklinde ekmek çeşitlerimiz bulunmakta. yüz büfede her gün sabah saat sekizde bu ekmeklerimizi almak üzere bütün halkımızı ekmek büfelerimize davet ediyoruz.
Niye almayalım ki? Daha temiz, daha sağlıklı ve daha ucuz yani en iyisi.
Halk ekmeğin olması gerekiyor çünkü halkımız gerçekten buna ihtiyacı var.
Türk halkı için ekmek önemli bir yiyecek. Ekmek hesabını aylık bazda topladığımız zaman büyük bir yükün tutuyor. Ucuz olması her zaman iyi.
Gittim fabrikasını gezdim ben. Temiz, el değmeden pişiyor. Halk ekmeği kendim yerim yani. Gözü kapalı.
Ben bazen balkonda oturuyorum, beş tane on tane ekmek alan insanları görüyorum. Halk ekmek iyi ki var, başkanımız iyi ki var.
Muhittin Başkan her zaman halkın yanındadır.
En büyük başkan Muhittin Başkan.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.